Geceleri kalkıp yemek yemeyi birçok kişi ya psikolojik bozukluk, ya vücuttaki insülin direnci veyahut da alışkanlığa bağlamakta. Hiç dikkat ettiniz mi? Gece kalkıp yemek yiyenler gündüz yemeklerine dikkat ediyorlar. Yaptıkları spora dikkat ediyorlar. Karbonhidrat ağırlıklı beslenmemeye dikkat ediyorlar. Ta ki bir uyuyana kadar ve bir uyku periyodu geçene kadar. Bir uyku periyodu geçtikten sonra sanki bilinmeyen bir güç onları enselerinden tutuyor, kaldırıyor ve mutfağa doğru götürüyor. Bunun altındaki yatan sebep araya uykunun giriyor olması ve uykuyla beraber beyinde bir bozukluğun, yani uykuyla ilişkili yeme hastalığının açığa çıkıyor olması. Bu bir uyku bozukluğu ve bir hastalıktır.